Maalesef L1 üçgen videosu izleyeceğiz Galatasaray'la ilgili.
AFK.
Galatasaray'ın en rahat şampiyonluğu mu? Evet öyle.
Kalemi bırakıyorum. Gerek yok. Bütün sene bunu da atıyorum. Şampiyonluk için bunları konuşmaya gerek yok. Evet, bir sezonun daha doğrusu sonuna gelmedik ama şampiyon belli oldu. Bu sefer biraz da erken oldu. Bence Galatasaray bu sezon sadece bir şampiyonluk değil, daha fazlasını da kazandı aslında.
Cumay GG.
Mesela Ziraat Türkiye Kupası uzun yıllardır kazanılmıyordu. 19.sü müzeye götürüldü. Ligde uzun yıllardır bir takım 3 sene üst üste şampiyonluk başarısı gösterememişti. Bu yeniden sağlandı ve hepsinin ötesinde Galatasaraylıların büyük motivasyonu olan, değil mi? 5. yıldız armaya çat eklendi. Dursun Özbek'in lafı çok konuşuldu ya, 4. yıldızı Fenerbahçe takmadan biz 5'i takarız diye. Bu söylem gerçek oldu da nasıl oldu? Bunu anlatacağız. Yani Muslera sezon başı bu futbol dışı olaylarla dağıldı. Yönetim transfer yapamadı. Geride kaldı ya. Bu takım böyle mi top oynar? Okanburuk ya falan. Adamlar bizi beşlik yaptı, beşlik var. Bir sürü bir sürü başka olaylar. Şampiyon Galatasaray. <laughs> Vallahi bak.
Abi en büyük zararı siz verdiniz bu arada bize ya Beşiktaşlılar.
Niye abi?
Abi siz bu adamlara Süper Kupa'da 5 atmasaydınız bu adamlar böyle bir şeylere girmeyecekti abi.
Sen de Samsun yenseydin şampiyon olacaktın.
Gittiniz 5 A. Ya o zaten bizim eşekliğimiz. Onu ben konuşmuyorum. O zaten bizim aptallığımız, salaklığımız. Onu ben zaten girmiyorum oraya. Biz 3 kere elimizden kaçırdık. Ama siz bu adamı mesela 1-0 yen ya.
Evet.
1-0 yen. 2-0 yen. Ya hadi olmadı 3-0 3-1 falan yen ya. Ne diye 5 atıyorsun oğlum adamlara ya?
Yaptı, beşlik var. Bir sürü bir sürü başka olaylar.
Yani bu yendi 5 attık belimiz doğrulmadı.
Şampiyon Galatasaray. <laughs> Vallahi bak, bunu bir senede başka takımda göremezsin. Ya böyle bir hikayeyi başka yerde duyamazsın. O nedenle Galatasaraylılar çok maç izlediniz.
Biz mesajı vermişiz.
Şimdi sıra hikayesinde. Kırılmanları, perde arkası, detaylarıyla koca bir sezonu anlatacağım. Bir kelimeyle sen de anlat ne olur. Yani şampiyonluğa inandığın yeri mi yazarsın, anı mı yazarsın, maçı
Ya şu pozisyon.
mı yazarsın? Bir yorum istiyorum özellikle.
Evet ya.
Coşkulusun madem, abone ol tuşu da orada bir zahmet. Pepsi'ni, Ruffles'ını al ve şampiyonluk maç heyecanı ve hikayesini keyifle seyretmeye başla. Çünkü bu hikaye başka. 5 yıldızlı bir hikaye. Serinletelim. Hadi bakalım.
Abi eskiden kitap verirdin. Sen de şimdi Pepsi Ruffles. Ufuk abi böyle olmuyor yani.
Evet, yine şampiyonlarla baş başa bırak kardeşim. Çekil. Heh. Güzel insanlar. Şimdi Galatasaray sadece bir kupayı değil, zamanın ruhunu da kazandı. Çocuklar Galatasaraylı
Beyler şampiyonluğa baş başa bırak diyor. Ben kapatıyorum videoyu. Biz de konuşmuyor ki. Gidin kendiniz izleyin videoyu. Gidin kendiniz izleyin abi. Oğlum beni çağırmadı, çağırmadı. Ne aç? Beni çağırmadı adam ya. Allah Allah, aç diyor ya. Çağırmadı beni, çağırmadı.
oldu. En iyi stat atmosferi yakalandı. Osimhen gibi bir dünya yıldızını sevenlerine izletti. Buraya çat 5. yıldızı taktı ve o kadar ileriden el sallıyor ki rakiplerine böyle eli gözükmüyor.
Napoli admini senin ananı var ya.
Ufuk çizgisinde kayboldu. Çünkü biliyorlar kardeşim ya. Futbolu biliyorlar işte ya. Hani uzun uzun anlatırız da organizasyonu biliyorlar. Bir sürü sıkıntı o yüzden var. Evet, İbrahim Hatipoğlu ile Abdullah Kavukçu çekiştiler kardeşim. Kıvırmayalım. Birbirlerine transfer hamlesine bile engel oldukları yazıldı, çizildi. En sonunda İbrahim Hatipoğlu pasifize kaldı ki doğrusu da buydu. Abdullah Kavukçu ile işler o anlamda yolunda gitti. Abdullah Bey'e dışarıdan Erden Timur'un destek atması, Okan Buruk'la çalışma yollarını doğrusunu önermesi falan. Bak farkındaysan konuşuyorum, eski yeni halef selef yok yani. Bu sırada Dursun Özbek nerede? Niye rol çalmıyor? Niye her şeyi ben yaptım demiyor? Ki başarısızlıkta hani bir araba laf söyledik başkana. İşte yöneticiliktir iş. Hep sakin, hep itidalli. Kriz çıktığında orada hani altta daima bir kriz çıksın, üstteki kurtarıcı görünür tavrı. Yani kulüp siyasetiyle Florya siyasetini ayırması falan başarıdaki ana etmenlerden, kolonlardan net. Buna örnek. Şimdi ne dedik? Transferde birbirine düşen yöneticiler yüzünden sene başında bayağı bir zor durumda kaldı Galatasaray. Medya eliyle de bayağı zayıf düştüler. Ama kurtarıcı hamleyle Osimhen ismi bir geçti
Yok abi ne kurtaracağım Leyla Osimhen. Biz kurtardık yine ya. En kötü günlerinde deplasmanda geldiler bizi yendiler ya. Ne Osimhen ne başka biri ya.
ajanslara bak.
İlk maçı bir düşünsene kanka, ilk maçı. Fenerbahçe Kadıköy'de o maçı alsa şu an var ya ne olabilirdi diye düşünüyorum mesela, anladın mı yani?
O dakikadan sonra zaten hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Geldi bir tufan,
Bu da nasıl bir mutluluktur ben anlamadım ki, amına koyayım. Sanki yani abi ne oluyor ya?
gider mi bilmem ama bir boran. Taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakmadı ve bence Galatasaray'ın bir numaralı şampiyonluk sebebi Osimhen'dir.
Ne ya?
Yoksa ben bu sene öyle geçen seneki gibi bir saha içi oyun hakimiyetinden söz edemeyeceğim. Hani çok güçlü, sarsılmaz bir oyun planı övgüsü yapamayacağım. Ama sistemde, planda Osimhen oldu ki bir ara hakikaten hani ver topa Osimhen'e çözsün mü diyor, düşünüyor falan diye eleştirdik o planı. Plan demişken bu arada bizim Recep Reis'in şey sözü var. Futbol fena halde iyi ikililer oyunudur abi der. Mesela
Recep Reis.
Osimhen ilk geldiği zaman biliyorsun aynı süreçte Kerem'in satışı gerçekleşti. O ana kadar Kerem'in gitmesine sıcak bakanlar şunu sormaya başladılar. Bu Osimhen'in kıvarası kim olacak? Haklı bir soruydu aslında. Zira kanat rotasyonu daralmıştı. İşte Zalewski isimleri falan gündeme geliyordu. Hatırlayın ne olur. Ki Galatasaray'ın yıllardır kendi içinde pişirdiği işte Adana Demir maceraları, Leicester City kazanları falan derken tam olması gerektiği zamanda ihtiyaç duyulan anda çat dedi kırdı camı Okanburuk, çıkardı oradan kimi? Yunus Akgün'ü. Okanburuk da sever zaten çıkarmaları. Lige öyle bir başlangıç yaptı ki Yunus özellikle o 5-0'lık Rize maçından itibaren formayı kaptı. Fenerbahçe'deki ilk maç inanılmaz oyun ortaya koydu. Tottenham maçı, Elfsborg yani kabus gibi çöktü. Tam bu sıralarda hani Galatasaray'ın önceki sezonu neydi? Ne üzerinden? Kerem, Icardi falan. Biz bu sefer değiştirdik. Yunus Osimhen oldu. Ki Mertens de ligin başında özellikle bu ikiliye ek olarak önemli skor katkısı verdi. Ama bir önceki sezonda sahne alan Mertens bu sene erken tüketildi. Yaşının da etkisi var. Normal. Sonrasında Galatasaray'da bir yaratıcılık eksikliği vardı.
Ya bu ne?
Niye?
Yunus'un sırtındaydı o. Yunus onu bir uzun süre iyi sırtladı abi. Şimdi sen buraya bir de Barış'ı ekle. 71 gole direkt katkı sunmuşlar. Ya nasıl bir rakam abi?
Direct.
Gol yükünün %58'ini çekmişler demek abi. Acayip rakam, bakma. Şimdi o zaman burada Okan Buruk'un kazanımlarının da hakkını verelim. Çok eleştirildi. Sanki ben eleştirmiyormuşum gibi hep üçüncü. Yorumculukta meşhurdur o. Çok eleştirildi falan, biz hiçbir şey dememişiz gibi. Her sene 5 aday sunuluyor zaten yerine. Allah için bak, bakılıyordu da. Söyleyeyim. Hiç kıvırmasın abi kimse. Okan Buruk'un çektiğini bu manada kimse çekmemiştir. Zaten evhamlıdır da, bir böyle telaş eder yapar. Anlarsın onun oyuncu değişiklikleri. Oyuncu kullanımından anlarsın. Ne zaman ki Kadıköy'de geldi, derbi kazandı, bir rahat nefes aldı. Sonra Abdullah Kavukçu'nun deyim yerindeyse evine yerleşti. Rahatlık özgüvenle birleşti. O desteği hissedince tabii hatalar da azaldı. Kadroyu daralttı. Süreci komple söylüyorum yani. Eleştirilere daha az kulak verir oldu. Onu aldık oynatmam lazım. Yok Jelert, yok Cuesta, şunu Kerem Demirbay'la falan. Abi paçalardan bir boy bir daralttı takımı. Lemina konusundaki yanlışı da söyleyelim. Orada zihni yanlıştan da döndü baba. Her şey daha güllük gülistanlık oldu. Bak Lemina'nın kadrodaki yerini şöyle izah edeyim.
1. Torreira'yı ön bölgeye göndererek pres gücünü arttırdı. 2. Abdülkerim ve Davinson'u savunmada rahatlattı. 3. Galatasaray oyununa dinamizm kattı. 4. Sara'nın 10 numara gibi oynamasını sağladı. 5. Topla çıkılmakta zorlanan pozisyonlarda topu tehlike bölgesinden o dribbling'de taşıyarak Galatasaray'ın savunmadan ikinci, üçüncü bölgeye yerleşmesini sağladı. Kaç? 6 mı? 6. Beklerin daha rahat oyuna genişlik vermesinde büyük etken oldu. Şalay, işte Eren, onların hücumdaki etkinliği Sara'yla, Torreira'yla sağlayamazdınız abi. Anlatabildim mi? Saha içindeki bu dokunuşlara cevap
Tamam abi hadi bu video ne zaman bitiyor ya? Niye açtırdınız bana bu videoyu ya?
veren bir takım vardı. Yani Mertens'i haftalarca oynatmıyorsun ama öyle manşetlere çıkacak bir sorun olmuyor. Bunlar şöyle değerli. Gerçi değerini anlatamam, anca tersi olacak. Yaşayacaksın, o zaman anlarsın. Ama hani futbolu sadece geometrik şekiller zanneden arkadaşlar için söylüyorum. Yok öyle bir şey. Kaan'ın sene içi doğum günü görüntüsünü bak bakayım. Çok şey verir bakmasını
Kaan Ayhan Beşiktaş'a gidecekmiş bu arada. Öyle bir bilgi aldım.
bilene. Futbolcuların iletişimini görebileceğin alanlarda aslında bir şeyleri çözebilirsin. O yüzden çok futbolcu, evet Davinson da harika oynadı, Sara'nın duran top kullanımı söylersin, Eren'in takıma dahil olmasını sonradan katkısını söylersin. Tek tek de şey unutuyor, duran top, Sara deyince. Duran topu söyle. Bu sene Galatasaray'ın Abdülkerim'in kafası unutmamak lazım. En sıkıştığı anlarda oyun, en çok faydalandığı organizasyon duran toplardan geldi.
Devrim Özkan mı lan o? Yok kanka, Devrim Zengi.
Öyle ki ligde son oynanan Trabzon maçından sonra Yunus Akgün ne dedi? Gerçekten dedi duran top konusunda çok iyi çalışıyoruz dedi.
Niye zorbaladın adamı?
Hem defansif açıdan dedi hem ofansif açıdan meyvesini
Ne kanka, kendimi modumu yüksek tutmaya çalışıyorum.
de yiyoruz dedi. Hakikaten öyle. Orada Abdülkerim'in sezon içindeki kritik kafaların hakkını verelim. Bir savunmacı böyle Alpay Özalan geliyor aklıma. 93 Alpay Özalan'ından bahsediyorum. Hakikaten kafa bam diye vuruyor olması çok kıymetli ve önemli. Hakkını orada verelim. Sara'nın meşhur hareketiyle duran top kullanımı falan bunları biliyorsunuz zaten. Hatırlayın Mourinho ne demişti ilk oynanan 3-1 biten 1-3 biten derbinin ardından küçümseyici bir ifadeyle taçtan gol yedik. Şimdi o gün önemsiz görünen şey bugün şampiyonluğun arkasındaki etmenlerden biri, öyle sayıyoruz. Ama Mourinho demişken onun az önemsediği bir şey daha söyleyeyim. Ben demeyeyim daha doğrusu. Fuat Buruk Özgür Sancar'a konuşmuş. Okan Hoca'nın kardeşi. Acun Ilıcalı, Mourinho ve Ali Koç'un davranışları, yaptıkları Okan Buruk'u, ekibi ve tüm futbolcuları daha da hırslandırdı dedi.
<laughs> Aa, kafayı yiyeceğim.
Süreçleri iyi yönetenler kazandı ligi zaten. Yani deminden beri anlattıklarımın altında da o var, bakmayın siz.
Kafayı yiyeceğim ya.
Şimdi Hatipoğlu Kavukçu ilişkisi Florya'yı darmaduman edebilirdi. Okanburuk bir araba eleştirinin sonrasında çözülebilirdi. İyice dağılabilirdi. Yönetim eleştirilerden Osimhen de sıyrıldı. Florya'da düzeni yeniden tesis etti. Okanburuk ne zaman eleştirilse Fenerbahçe'yi yendi, sıyrıldı.
Kaç videomuz var?
Ondan sonra işte Madara oldukla ne oldu ikiler var.
Oyuncu grubu da şikayet illaki etmişti. İllaki kızmıştır bir şeylere. Ama sahada kazanmaya devam etti ve sonuç 5. yıldız. Yani burada bir de şey var galiba ya, hakikaten kazanma alışkanlığı. Seninle de konuşuyoruz ya şimdi, bir ara sendeledi. Hatırlayın güzel insanlar. Ne oluyor, niye oluyor? Bir şey oldu Galatasaray'a. İçeridekilere soruyoruz ediyoruz. Vallahi biz de sorun nerede bilmiyoruz diye cevap geliyor. Düşünün. Ama ne oldu? Su aktı, kendi yolunu buldu. Niye? Bence iki sebepten.
Niye değil abi, yine biz çıkıyoruz orada sahneye. Yine Fenerbahçem can simidi oldu. Galatasaray'ın en ihtiyacı olduğu dönemde.
Bir, artık kültür yerleşmiş. Yani büyüklük refleksi oturmuş.
Direkt biz yine hallettik o işi de.
Bu çok başka bir şey. Buna bir saat konuşursun.
Yoksa hiç polislikten atılmadı mı lan?
Galatasaray artık o büyüklük reflekslerini şahıslardan, sistemdeki aksaklıklardan koruma dönemine girmiş ya da ona rağmen bir çıkış yolu üretmeyi biliyor. Şimdi hani bu Türkiye'nin Bayern'i oldu falan benzetme.
Yok Ahmet, artık oyuna geçeriz ya videolardan sonra.
Ben biraz da galiba bu yüzden diyorum. Yani çünkü ne yapsan sarsılıyor, okey. Belki sarsılıyor ama yıkılmıyor. İkinci sebebi de yine bence rekabet ettikleri direkt yıkılıyor. Helva gibi dağılıyor. İşte Fenerbahçe bir Rangers maçı, bir Türkiye Kupası maçı mahvoldu. Yani iyi giden her şey bozuldu.
Hı?
Bu video niye bu kadar uzun?
Tamam, teşekkür ederim. Şundan iki tane daha koysaydın da şunu dört taneyi alsaydın. Eşki ekşi. Ekşi olduğu için yayında ağzım büzüm şey oluyor. Böyle falan yapıyorum ya, o yüzden.
Şimdi o refleks orada kaybolmuş.
Eşki.
İnsanların ağzının içine bakan bir yapı var.
Ya kıyamış ben sana.
İşte Trabzon finalde bir erken gol, ne oluyoruz dedirtti.
Ekşi ya Arda.
Ya.
Galatasaray'da olan rekabet ettiklerinde
Oğlum chatte küfürleşiyorlar. Kim küfürleşiyor lan?
olmayan bu duruş, ne diyorsanız buna, küçük farklarla belirlenen
Küfürleşmeyin lan. Tamam abi ya, tebrikler, bitti işte. Tamam dinledim ya. 11 dakika boyunca Galatasaray nasıl şampiyon oldu dinledim. Helal olsun, bravo ya.